Sevgili yaylar ve yükselen yay burçları, gündem maddeleriniz ortaklıklar, ilişkiler, bu gündemlerle başlıyorsunuz haftaya. Zaten bu alanınızda bir Mars-Jüpiter kavuşumu olmuştu. Haftaya da bu konularla ilgili başlıyorsunuz. Belki birazcık gergin enerjiler hissetmiş olabilirsiniz bu hafta bu alanlarla ilgili. Ama bu hafta biraz daha yumuşak, biraz daha soft dediğimiz e, gelişmeler söz konusu olabilir. Ve bu hafta kariyerinizle ilgili de gündemler söz konusu. Kariyerinizde beklenmedik sürpriz gelişmeler olabilir. Bu çalışma ortamınızın değişikliği olabilir, iş değişimi olabilir ya da kendi işinizi yapıyorsanız işinizle alakalı güzel gelişmeler, e, beklenmedik gelişmeler söz konusu olabilir. Tayin olabilir, e, rotasyon durumu olabilir, ofisinizin taşınması ya da ofis içi e, dekorasyon, işte tadilat durumları bile bu hafta birden böyle beklenmedik bir şekilde karşınıza çıkabilir. Ünvan, statü değişikliklerinin olduğunu da hissedebildiğiniz bir haftada olabilirsiniz. Bunlarla ilgili sürpriz gelişmeler de olabilir. Ve bazı aksaklıklar söz konusu olabilir ev içi durumları ile ilgili. Bunlar nedir? İşte beklemediğimiz, e, ummadığımız bir anda başımıza gelecek bazı tadilat durumları. Durup dururken su borunuz patlayabilir ya da işte kombiniz bozulabilir. Böyle bazı küçük ufak tefek e, ev içi bazı aksaklıklarla da uğraşabilirsiniz bu hafta. E, ve Venüs'ün Terazi burcuna geçmesiyle birlikte de kalabalıklarla ilgili gündemlerinizin hızlandığını hissedebilirsiniz. Arkadaşlık ortamınızda daha keyifli vakit geçirdiğinizi, daha keyif aldığınız arkadaşlıklar kurduğunuzu hissedebilirsiniz. Kalabalıklarla ilgili, organizasyonlarla ilgili gündem maddeleriniz varsa bunların hızlandığını hissedebilirsiniz. Aynı zamanda görev aldığınız dernekler, e, sivil toplum kuruluşları varsa bu kişilerle birlikte hep birlikte bir şeyler yapabilirsiniz. E, çalıştığınız bu dernekteki e, kişilerle birlikte ya da vakıftaki kişilerle birlikte yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Venüs'ün terazi seyahatinde birazcık bu gündemleriniz hızlanabilir.